Ben iki bin dört yılında fotoğrafla tanıştım. Çok uzun yıllar resimle uğraştım. Ee, resimle uğraşmamın bana getirdiği en büyük avantajlarından bir tanesi e, fotoğrafı da resim gibi işleyebileceğim gerçeğiydi. E, bunu fark ettiğim andan itibaren de fotoğraf benim için bir resme dönüştü. E, iki bin dört yılından itibaren de dijital işler yapmaya başladım. E, bu dijital işler aslında benim için bir tablo e, niteliğindeydi. E, ilerleyen zaman içinde tabii teknolojinin gelişmesi e, bana çok daha farklı imkanlarda bu çalışmaları e, biçimlendirmeme ve yön vermeme neden oldu. Sanal manzaralar konuşmaya başlamamda da ilk cümlemde de sarf ettiğim gibi aslında gerçeklikle sanallık arasına sıkışmış, e, doğadan uzaklaşmaya başlamış e, ve kendine yeni sanal dünyalar inşa eden insanın e, düşünce yapısını ortaya koymayı amaçlıyor. Bunu yaparken de e, ağaç formundan yararlanıyorum. Çünkü ağaç formu aslında e, önemli bir form. Yani e, geçmişten günümüze e, bilgiyi temsil ediyor, bilgeliği temsil ediyor ve ağaç aslında e, en kadim ve en önemli sembollerden bir tanesi. Yani hayat ağacı var, e, baktığımız zaman Tao ağacı var, soy ağacı var. Yani kavramlar o kadar geniş ve e, derinlikli ki geçmişten günümüze bu bilgi kavramı benim için en önemli noktalardan bir tanesi oldu bu sergide yola çıktığım. E, günümüzdeki geçmişten ve günümüzdeki bilginin e, yan yana gelmesini istedim bu sergide. Bunu sorgulamayı düşünüyorum. Geçmişteki kadim e, formlardan, en eski e, ağaç e, formundan yararlanarak bunu anlatma yolunu seçtim. Fotoğrafların üzerinde e, ilk sergilerde kullandığım bu sefer entegre formlarını görmüyoruz. Yani e, ağaçlarla beraber e, ağaçların belki ağaç formlarının içine gömdüğüm e, bir tür sosyal medya ağını bu sefer e, çalışmaların içinde görüyoruz. Bu ağ temsilleri bizim her gün birbirimizle iletişim kurduğumuz ve mesajlaştığımız, birbirlerimizle ilgili duygularımızı paylaştığımız veya alışveriş ettiğimiz, yani gündelik hayatın içinde veya çok özel bir şekilde kullandığımız bir tür harita aslında. Ve ben bunları bu ağaç formlarıyla, ağaç düşüncesiyle bir araya getirdim. Ee, yakınlaşıp baktığınız zaman bu bütün dağılımı aslında o ağaç formlarının içinde görebiliyorsunuz. Burada herhangi bir flulaş, flulaşma veya değişiklik yok. Bu tamamen Gerçekçi, e, birebir e, aynı düzlemde e, e, internet ağlarıyla oluşturulmuş bir form e, olarak bakabiliriz e, ağaç kavramına burada.